Bugünkü videomuzda e, Melon Sandbox ama güneş kıyam kıyameti var. Şimdi bir yer, birazdan bura, buranın her yeri yanacak arkadaşlar ve hiçbir şey kalmayacak. Ve deprem de oluyor bu arada. O zaman daha çok uzatmadan abone ve like olduysanız hemen başlayalım. Hı. Hadi Punky gel gidelim. Baba ne zaman geleceksin? Babam geliyor mu onu da bak. Geliyor geliyor Punkin. Merak etme. Hadi gel. Şöyle. Pardon arkadaşlar. Ar. Arkadaşlar. Arı. Arı. Aşı. Bu ne be? Nasıl? Ben bunu biliyorum. Ama sevmiyorum. Geliyorum Punkin. Oturdum. La ben de oturayım. Evet, o zaman diyoruz. Bin. Ha, ha. Niye böyle her yer kırm kıpkırmızı oldu? Da, ha, da. Yanıyor araba. Yanıyor. Yanıyor araba. Lan, lan. Hemen gidiyoruz. Gideceğiz. Durun. Dur. Arabanın yan yeri kırıldı. Lan gitsene şu otobüs. Gideceğiz. Dur gaza basayım. Gidiyoruz. Aa!
Aa! Aa! Kaktüs iyi misin? İyiyim. Aa! Aa! Oğlum. Oğlum. Aa! Pumpkin. Pumpkin oğlum. Oğlum Pumpkin. İyi misin? İyiyim baba. Aa! Aa! Ah canım. Ay. Dur kalkayım. Aa! Aa! Oh. Bam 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 bam. Apple babasının kucağında yatıyor. Pumpkin ise Melon'un arkasına gitti. Melon ise demir, demir yerde gözlerini kapatmış yatıyor. Arkadaşlar şöyle yeni camı ekleyeceğim. Daha güvenli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oo! Oo! Çocuklar durun. Durun, bu tehlike. Baba ne oluyor? Hayır. Güneş. Aa! Aa, güneş çok kötü acıttı. Oto, otobüs kaza yaptı. Televizyona bakacağım. Televizyona bakacağım. Gizli televizyon açılsın.
Normalde sabah onda gelecekti de kocası işlerini ayarlayamadı diye.
Ya.
Yuh. Adamın yerini kırdık. Biz Hristiyan olmadığımız için bunları kıralım. Kıramadık. Aman gir. Durun arkadaşlar. Bim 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 bim.
Yüksek hava sıcaklığı uyarısı.
Ha?
Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarıyor.
Nasıl yani?
Bir hafta boyunca güneşin dünyaya yakınlaşması öngörülüyor. Bu yakınlaşma sonucunda yüksek bir sıcaklık dalgasının geleceği öngörüldü.
Anladım. Peki.
Bu bir hafta boyunca cilt yanıkları veya gözde hasar oluşmaması için gerekmediği sürece dışarı çıkmayınız.
Hem televizyonu hem televizyonu izleyeyim hem de hem de video hem de videomuza devam edelim. Kaktüs kanka bir dur ya. Tamam durdum. Hadi gidiyoruz.
Ülke genelinde henüz anlaşılmayan atmosfer kaynaklı bir anomali gözlenmekte. Can güvenliğiniz için talimatlar hafta boyunca uygulanmalıdır.
Televizyonu izle. Bekleyin arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Şu kusura bakmayın, şu şeyi çıkartmam lazım. Evet arkadaşlar, şöyle şunu aşağıya indirelim. Aa! Aa! Ve güneş kıyameti en sonunda erdi. Aa! Aa! Meydanın en sondaki hali.